Hem emek demokrasi mücadelesinde hem de sağlık camiasının mücadelesinde e, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. O yüzden bizi fabrikadaki iş kazası da ilgilendiriyor. Yumurtalık Ceyhan arasındaki on sekiz adet lisansı verilmiş kömürlü termik santrali de ilgilendiriyor. Suriyeli mülteciyi de ilgilendiriyor. Aynı zamanda hastanede e, mahsur kalanlar da ilgilendiriyor. Sizler de bu mücadele içerisindesiniz. Sizleri burada görmek bizim için onur.
İnsanlığın bugün en büyük talihsizliği bir sosyalizm kalkanı olmadan bu pandemiye yakalanmak. Tabii bununla beraber işçi sınıfının, uluslararası işçi hareketinin, meslek örgütlerinin, tabiplerin, toplumun birçok kesiminin mücadeleleriyle elde edilen sosyal haklar da, bunun en temel yanı zaten sağlık, yok edildi. İşte bunu yaşıyoruz. Yani güçlü kalkanlarımız yok. Eski çuko birliklerin, milli mensucatların, paksoyların, o devasa fabrikaların olduğu Adana'da şu an yerler esiyor. Yani kamu iktisadi teşekkülleri adına bir şey yok. İşsizler kenti oldu. Orada çok güçlü sendikalarımız vardı. Beğenelim beğenmeyelim, eleştirelim eleştirmeyelim. Ne tabip odası bu kadar yalnızdı ne de diğer kurumlar. Çok güçlü bir sendikal hareketle emek platformları oluştu, ne mitingler yapıldı. Şimdi bu kalkan da kırıldı toplumun. Yani dolayısıyla daha az bir örgütlü kesimle sermayenin, uluslararası sermayenin topyekün saldırılarına karşı ayakta durmaya çalışan, toplumu aydınlatmaya çalışan bir yerde duruyorsunuz. Çok takdire şayan bir çabanız var. Uzunca bir kampanya yürüttük. Yani şunu söyledik, palyatif tedbirler olmaz. En az yirmi bir gün tam kapanma, emekçilere, işçilere, küçük esnafa ekonomik sosyal koruma bu süre için. Hala burada ısrarlıyız. Yani bu, bu çağrının da esin kaynağı tabii ki Türk Tabipler Birliği. Meslek örgütlerinin içini boşaltmak, meslek örgütlerini baskı yoluyla sindirmek, sermayenin stratejik e, programlarına biat eder, boyun eğer hale getirmek, hükümete biat eder hale getirmek istiyorlar ve bunun için yeni oda projeleri, yeni baro projeleri, bunlar bitmek bilmiyor. Bir genel grev, bir genel direniş hattının oluşturulması. İşçisiyle, memuruyla, meslek örgütleriyle, köylüsüyle, biraz önce E Y T'ye uğradık, emeklilikte yaşa takılanlarla böyle bir topyekün, yani pandemi yasaklarını da bertaraf edecek. Çünkü hükümet bunu çok sevdi. Topyekün bir mücadeleye ihtiyaç var. Bunun gerçekleştirebilirsek burada da merkez siz olmalısınız. Sendikalar, meslek örgütleri, siyasi partiler onun etrafında bir şey oluşturmalı.
Bu oluşursa bunun siyasal iz düşümü de olacaktır.
on iki buçuk milyon emekli var. on iki buçuk milyon emeklinin aldığı miktar belli zaten ki bizim dört buçuk milyon E Y T'linin alacağı nasıl yedi yüz elli milyar lira olur? Halk da zannediyor ki bunların diyor emekli oldukları zaman bir anda dört buçuk milyon devlete diyor yedi yüz elli milyar lira maliyeti var. yirmi yıllık maaş hesaplıyor. E ben şimdi emekliyim. Benim yirmili yaşayacağım garantisi var mı yani?
Ya da geçmişin bir sorunu değil. Esasen geleceğin sorunu. Çünkü bizim çocuklarımız, gençlerimiz emekli olamayacak. Bu kadar basit. Bu hak yok yani. Bu hak ortadan kalktı. Dolayısıyla biz diyoruz ki gittiğimiz her yerde emeklilikte yaşa takılanların hakları bugün verilmezse yarın çocuklar bunun hayalini bile kuramaz. Önce bu hakkın bir alınması lazım. İkinci olarak da bu düzenlemenin yasal olarak ortadan kaldırılması lazım ki çocuklarımız rahat nefes alsınlar, emekli olsunlar. iki yüz otuz milyar liralık vergi borcunu, büyük sermayenin vergi borcunu sildiniz. iki yüz otuz milyar. Siz ne diyorsunuz? Ne kadar? dokuz milyara mı indiniz?
dokuz milyar yıllık maliyeti.
dokuz on milyar. Yani, yani sen kodamanların vergi borcunu siliyorsun. İktidar olarak, hükümet olarak onu siliyorsun. Asgari ücretliye on kalemde vergi bindiriyorsun be insafsız. on kalemde. on kalemde. Yani iki yüz otuz milyar lira da olsaydı borcunuz, yani size ödenecek rakam, meblağ, emin olun bir gecede, yani o vergi affını yapmasalar size o parayı verirlerdi. Siz daha önce gücünüzü gösterdiniz. Bu sefer birleşebilirseniz, yani işçi, memur, köylü, onlar da biliyorsunuz dereleri, toprağı, arazileri talan edilince meydanlara iniyorlar. E Y T'liler birleşebilirse, yani topyekün bir genel grev, bir genel direniş hattı olabilirse bunlara geri adım attırmak mümkün, püskürtmek mümkün.
Genel grev, evet.